Hepinize yeniden merhaba. Ben bugün sizlere dans eden hayalet deneyini yapacağım. Hazırsanız malzemeleri sayıyorum. Bir adet kağıt havlu, peçete, bir adet keçeli kalem ve işte bomba malzeme. Bir adet balon, şişmiş bir balon. Şimdi deneyimize geçebiliriz. Şimdi bu peçeteye bu kalemimle güzel gözleri olan ve kolları V şeklinde açık olan bir hayalet çizeceğim.
Hayaletimi
Hayaletimi çizdim. Hayaletim yaklaşık dört santim boylarında olmalı. Hayaletimi ölçeceğim. dört santimden uzun olması bizim için yeterlidir. Evet, hayaletim yedi santim arkadaşlar. yedi buçuk santim. dört santimden uzun, on santimden kısa olması gerekiyor. Yani benim boyum ideal. Siz de altı santim, beş santim ya da sekiz santim gibi boylar kullanabilirsiniz. Şimdi bunu keseceğim. Ama biraz zor kesiliyor. İncecik olduğu için hemen yırtılıyor. O yüzden büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Şimdi diğer aşamamıza geçiyoruz. Balonumuzu almamız gerekiyor. İşte burada balon. Balonu saçıma sürteceğim ve statik enerji, e, statik elektrik oluşturacağım. Bakın yapıştı bile hayaletim. Şimdi balonu saçıma sürtüp geliyorum. Saçıma on saniye boyunca sürtüyorum. Dans eden hayalete hazır mısınız? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Evet, hazırsanız dans eden hayalet geliyor. İşte dans ediyor. Dans eden hayalet. Bakın. Uhu. Bırakalım. Bırakamıyoruz, yapıştı. Hayalet yapıştı. Sanırım balonu çok sevdi. Bir daha dans statik enerji üretiyorum.
Tekrar ettireceğim.
Evet, hayaletimiz dans etsin bakalım. Tekrar. Evet, hayaletimiz dans etsin bakalım. Bir dahaki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.